Yunus Bey bize şimdi Y N S Ghost Boats'un özelliklerini anlatacak. Girişte hemen dikkatimizi çekti. Dün geldim pek hafif bir şey anlamamıştım. Ben banko sanmıştım ama meğersem bildiğim botmuş yani. <laughs>
Evet, bu tekne.
Bunun özellikleri nedir?
Bunun özellikleri turizm amaçlı ürettiğimiz bir model bu.
Evet.
Ee, camdan iki yüz elli kat daha dayanıklı bir malzemeden, solitten ürettik. Deniz kenarlarında on ve on beş milim e, tabakalardan yaptık bunu.
Kaç milim bu?
Deneme çekimleri, Ar Ge çalışması tamamlandı. Şu an satışa yeni koyduk.
Yani esneme yapar, kırılma yapmaz.
Esneme yapar, kırılma, evet.
Kırılmaya çok dirençli. Yani normal bir fiber kadar dayanıklı yani.
Tabii.
Doğru mu?
Fiberden çok daha dayanıklı diyebiliriz.
Ha, o zaman çok daha gizli yani.
Evet. Kırılma ihtimali yok.
Bir de şurada videosunu gördüm. Özellikle videoda dikkat ettiğimde çok dalga vardı. Ben dedim ki nasıl gidiyor dalgada?
Evet, özellikle dalgalı bir havayı seçtik. Eylül ayını seçtik.
Yani
Lara'da yaptık çekimlerini. E, deneme testlerine soktuk. Gayet de başarılı geçti ve satışı sunmaya karar verdik.
biz bunu yurt dışındaki birçok şeyde görmüştük. Yurt dışında e, gezi yapanlar, özellikle mesela turizm amaçlı otelcilikler çalışanlar var ya, yurt dışından müşteri getirenler. Onlar da özellikle bu tarz ulaşım araçları kullanıyorlardı.
Şöyle,
Hatta adalara gidip geliş yapıyorlardı bunlar.
evet, şöyle normalde ben Çin seyahatimde gördüm bunu, çok basit bir modelini. Onlar Şili ve Ekvator'a verdiler. Ben de Türkiye'de e, Türk markası olarak çok daha iyisini e, üretmeye karar verdik.
Çok daha iyisini. Bunlar krom, paslanmaz şey.
Paslanmaz üç yüz on altı krom.
Çok iyi. Zaten tuzlu su oldu mu krom olmak zorunda.
Tabii.
E burası da kalın. on bir on iki milim civarında bir kalınlık.
Orası on beş milim. Ka- kanat, kanatlar on milim, diğer taraflar on beş milim.
O daha da farklanıyor. Ha, altlarda on beş milim.
Hepsi on beş milim. Kanatlarda on milim kullanmamızın sebebi daha esnek olduğundan dolayı.
Ha, hareket de edebilsinler diye. Evet, çok güzel. Biz başarı...
Beğenmenize çok sevindik.
Valla ben çok beğendim. Ya olması gerekiyordu. Gidip yurt dışından alıp böyle kıytırık şeyleri getirip koyuyorlardı. Onlara da çok komik kazalar oluyordu. En azından böyle bir firmanın bu işe el atıp bunu yapması bence Türk denizci için çok güzel.
Çok teşekkür ederiz güzel yorumlarınız için.
Başarılı devamını bekliyoruz inşallah.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
İnşallah umudunuzu bulursunuz.
İnşallah.
Hadi kolay gelsin. Evet, bu tarz videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalımı takip edip yorumu beğeni atmayı unutmayın.